Nereden çıktı bu adam?
Bugün Özgecan Aslan Meydanı'ndayız. Eee, hikayesi olan kadınlarla beraberiz. Aslında üretici kadınlarımızın hepsinin hikayesi bizim etkinliklerimizle başladı diyebilirim. Eee, evlerinde evet bir hikayeleri vardı bundan öncesinde. Fakat bizlerle tanıştıktan sonra e, bir e, eğitim sürecinden geçtiler. Eğitim sürecinden sonra tüketiciyle buluştular. Şimdi bugün burada özel elli iki tane kadınımız var. E, tüm ilçelerimizden kadınlar geldi, üretici kadınlarımız. Ee, özel dememin sebebi şu, buradaki kadınların birçoğu e, çok ciddi başarılar elde ettiler. Birçok firmaya toplu sipariş verenler var. E, araçlarını yenileyen üreticilerimiz var. Aynı zamanda toplu çalışmayı öğrenip kooperatifleşme mantığında üretim yaparak e, diğer bölgelere satış yapan kadınlarımız var. O yüzden bugünün anlamı bizim için biraz daha farklı.
Mesleğimle sanatımı buluşturmayı hep istemiştim. Eee, şimdi bir fırsat yakaladım. Eee, sağ olsun belediyemizin de, eee, kadın üreticilerini ve, eee, şehrimizin sanatını öne çıkarmak adına yaptığı etkinlikler bu konuda çok başarılı. Ressamların orijinal portrelerini ve kendi tasarımlarımı, eee, sergi anlamında portre olarak sergiliyorum. Ve, eee, ayrıca, eee, sanatsal olarak da, eee, ceketlere, işte, eee, bu tarz, eee, ceketlerin ya da böyle mantoların yakalarına, eee, boyunluklar tasarlıyorum. Ceketlere, eee, yine şeyler tasarlıyorum, motifler tasarlıyorum. Bu şekilde sergide yer alıyorum ben de. Mutluyum. Eee, ortaya koyduğum sanat ve kadın olarak, eee, bunun ön plana çıkması beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Büyükşehir Belediye'mizin bu programı hazırlaması gerçekten çok güzel. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Özellikle de e, bir sergimiz, resmimiz var kadınlar adına. O resim çok önemli. Pandemi diye başladım. Kadınlarımızın yok edilişini gösterdim. Güzel dünyamızda kadınımızı hiçbir yere sığdıramadılar. Onun resmini yaptım.
Ben, eee, tarlama bamya ekiyordum, salça yapıyordum. Daha sonra meyvelerden, gelen meyvelerden ne yaptım? Ben pestil yapayım dedim, düşündüm. Çünkü atalarımız yapıyordu. Annem, babaannem, anneannem herkes pestil yapıyordu. Ama tek çeşit şeftali yapıyordu. Ben ne yaptım? Şeftali yaptım, ayva da yapayım, elma da yapayım. Hepsini yaptım, hepsi de çok güzel oldu. Sa- Bamya salça almaya gelen, eee, müşterilerime kahvenin yanında ikram ettim. Ve onlar da çok beğendi. Beğenince oradan satışa geçtim. Bu yıl başladım, daha çok yeni.